Uuu, <laughs> çikolatalı.
Tanıştım. Ve sınıftaki tek Türk'üm. Onun da bir artısı var. Her şeyden önce ben bu kadar soğuk olduğunu bilmiyordum bu ayda. Ve
Selamlar. Bugün neredeyiz? Bugün Londra'dayız. Çikolatayı gösteriyorum.
iki haftadır çantamda şemsiye taşıyorum. Daha açmadım.
Çikolatanın diyarına geldik diyorum kısaca. Ki tabii ki öğrencilerimizi komaya sokmadan.
Yani elli pound'a iki, neredeyse iki haftalık tek yaşayan bir kişiyseniz on günlük falan bir market alışverişinizi yapabiliyorsunuz yani.
Dolayısıyla birazcık hani cepleri yakan bir tutar. Doğru ama inanılmaz büyük bir deneyim. Yani orada Harry Potter'ın çekildiği trenlere girebiliyorsunuz. Yine asayla büyü yapıyorsunuz. Bir şeyler söylüyorsunuz. Kapılar açılıyor. Ee, o işte mesela çarşıları vardı ya onların. O çarşının içerisine gidebiliyorsunuz. Siz bir iksir buluyorsunuz. Onu şey yapıyorsunuz. Deneyimleyebiliyorsunuz. Kokteylleri yine aynı şekilde o elmalı biralarım vardı. Bir e, şekerli.
Ee,
Cider'ları. Cider mı?
Bal kabağı birası mı? Öyle bir şeyler vardı.
Aa, bal kabağı. Evet, yani ondan mesela içebiliyorsunuz. Türkiye'de de Harry Potter'la alakalı yerlerde var zaten onlar. Köpüklü köpüklü tatlı alkolsüz veriyorlar Türkiye'deki Harry Potter e, kafelerinde şu anda. Ama yine de e, hepsini böyle deneyimleyebilmek inanılmaz farklı hissettiriyor. Sanki orada o an o filmin içerisindeymişsiniz gibi. Tabii bir deneyim olduğu için azıcık pahalı olabiliyor.
Evet, ben daha gitmedim. Ama planlarım arasında yani bilmiyorum. Ee, birkaç kişi sürükleyebilirsem peşimden e, gitmeyi düşünüyorum açıkçası.
Biliyorsunuz YouTube'a her gün video hazırlıyoruz ve videolarımızın konularını sizin yorumlara sorduğunuz sorulardan belirliyoruz. Bunun için merak ettiklerinizi aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Yurt dışına ışınlanmak için ise aşağıda bıraktığımız linke tıklayıp yurt dışına ışınlanabilirsiniz.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for